Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere Osmanlı Devleti yükselme dönemi ile alakalı soruları konu gidişatına uymadan soracağım. Böylelikle bol soru bol tekrar yapmış olacağız. Başlayabiliriz arkadaşlar. İyi çalışmalar. Topkapı Sarayı'nın içinde bulunan ve Osmanlı'nın ilk köşkü olarak bilinen yer neresidir? Çinili Köşk. İkinci Mehmet'in karadan alamadığı tek yer olan ve sonrasında Sultan Süleyman'ın aldığı yer neresidir? Belgrad. İkinci Mehmet döneminde İhsaniye adıyla açılan sığınma evleri kimler içindir? Kadınlar. Kırım'ın güvenliğini sağlamak, Rusya'nın Karadeniz'e inmesini önlemek, İran savaşlarında donanmadan faydalanmak amacıyla Sokullu Mehmet Paşa tarafından düşünülen proje hangisidir? Don Volga Projesi. İkinci Beyazıt'a mektup göndererek Haliç'e bir köprü yapmak isteyen Rönesans'ın büyük ressamı ve mühendisi olan kişi kimdir? Leonardo da Vinci. Osmanlı Devleti İstanbul'un fethi öncesi Bizans'a gelebilecek yardımları önlemek amacıyla neyi inşa ettirmiştir? Rumeli Hisarı yani Boğazkesen. Anadolu Rumeli arasındaki bağlantının kurulmak istenmesi ve boğazların ele geçirilmek istenmesi hangi olayın gerçekleşmesini hızlandırmıştır? İstanbul'un fethi. Mısır Seferi sırasında Yavuz Sultan Selim tarafından bulunarak yaptırılan Muhittin Arabi'nin mezarı nerededir? Şam. Karamanoğulları ile antlaşma yapılması ve Balkanların güvenliği için Edirne'de güçlü bir ordu bulundurulması hangi olayın öncesi Osmanlı'nın yaptığı hazırlıktır? İstanbul'un fethi. 28 Eylül'ün günümüzde Donanma Günü olarak kutlanmasını sağlayan ve Barbaros Hayrettin Paşa öncülüğünde kazanılan savaş hangisidir? Preveze Deniz Savaşı. Kutsal emanetlerin İstanbul'a getirilmesi, halifeliğin Osmanlı Devleti'ne geçmesi, ilk Osmanlı halifesi Yavuz Sultan Selim'in hangi seferinin sonuçlarıdır? Mısır Seferi. Osmanlı'nın Türk İslam dünyasındaki saygınlığını arttıran ve devlete imparatorluk özelliği kazandıran olay nedir? İstanbul'un fethi. Fethi ile Karadeniz'in Türk Gölü olmasını sağlayan ve İpek Yolu denetiminin Osmanlı Devleti'ne geçmesini sağlayan yer neresidir?
Kırım. Bizans'ın Avrupa devletlerinden yardım istemesi ve Haliç'in ağzını zincirlerle kapatması hangi olay öncesi aldığı önlemlerdendir? İstanbul'un fethi. İstanbul'da ilk kez elçi bulundurma hakkını elde eden ve bulundurdukları elçiye balyoz adı verilen devlet hangisidir? Venedikliler. İstanbul'un fethi ile hangi çağ kapanıp hangisi açılmıştır? Orta Çağ kapanıp Yeni Çağ açılmıştır. Benim altın ile doldurduğum hazineyi bundan sonra her kim doldurursa kendi mührü ile mühürlesin sözü hangi Osmanlı padişahına aittir? 1. Selim. İstanbul'un fethinden sonra ticaret yollarının Osmanlı'ya geçmesi dünyada neyin başlamasına sebep olmuştur? Coğrafi keşiflerin. Doğu Akdeniz'de Osmanlı hakimiyeti sağlanmasından ve Kıbrıs'ın alınmasından dolayı Haçlılarla yapılan ve kaybedilen İnebahtı Deniz Savaşı kimin döneminde gerçekleşmiştir? Sokullu Mehmet Paşa. Sırbistan, Mora, Eflak, Boğdan, Bosna Hersek ve Arnavutluk hangi padişah zamanı fethedilmiştir? 2. Mehmet. Şahkulu isyanının çıkması ve Küçük Kıyamet de denilen İstanbul depremleri hangi padişah döneminde yaşanmıştır? 2. Beyazıt. Memleketeyn yani iki krallık olarak bilinen yer neresidir? Eflak, Boğdan. 2. Beyazıt döneminde alınan ilk avarız vergisine ne denir? İmdadı Seferiye. Kanuni Sultan Süleyman döneminde İran ile 1555'te imzalanan ilk resmi antlaşma hangisidir? Amasya Antlaşması. Yaptığı fetihlerden dolayı kendisine Sultanül Bahreyn ve Hakanül Berreyn unvanı verilen padişah kimdir? 2. Mehmet. Safevilerle Çaldıran, Dulkadiroğulları ile Turnadağ, Memlüklüler ile Mercidabık ve Ridaniye savaşlarını yapan padişah kimdir? 1. Selim. Sancak sistemi, kardeş katli, culus bahşişi ve müsaaderenin yasal nitelik kazandığı Osmanlı'nın ilk kanunnamesine ne denir? Kanunname-i Ali Osman. Yavuz Sultan Selim'e verilen Hamidül Haremeyn unvanı ne anlama gelmektedir?
Mekke ve Medine'nin hizmetçisi. İkinci Mehmet döneminde divana kimlerin başkanlık etmesiyle Divan-ı Hümayun danışma özelliği kazanmıştır? Sadrazamlar. İkinci Mehmet dönemi inşa edilen ve Osmanlı'nın en uzun süre yönetildiği saray hangisidir? Topkapı Sarayı. Osmanlı Devleti'nin İstanbul'un fethi öncesi döktürdüğü özel toplara ne isim verilir? Şahi. İkinci Beyazıt zamanında Cem Sultan'ı himaye etmeleri ve Hicaz su yolları meselesi yüzünden Ağaçayırı Savaşı hangi devletle yapılmıştır? Memlükler. Don Kişot'un yazarı Cervantes'in hangi savaşa katıldığı ve yaralandığı rivayet edilir? İnebahtı Deniz Savaşı. İtalyan ressam Bellini tarafından portresi yapılan ilk Osmanlı padişahı kimdir? İkinci Mehmet. 1. Süleyman döneminde gerçekleşen ve en kısa savaş olarak tarihe geçen Mohaç Meydan Savaşı hangi devletle yapılmıştır? Macaristan. Ülke sadece padişahındır diyerek veraset anlayışında değişiklik yapan kimdir? İkinci Mehmet. Devşirme kökenli olan ve 1. Süleyman, 2. Selim, 2. Murat'a sadrazamlık yapan kişi kimdir? Sokullu Mehmet Paşa. İkinci Mehmet döneminde yayınlanan Zevce-i Taalluk kimlerin hakları için ilk kez yayınlanan bir belge olarak geçer? Kadınların. Akşemseddin, Molla Gürani, Molla Hüsrev'in hocalık ettiği ve 8 dil bildiği rivayet edilen Osmanlı padişahı kimdir? İkinci Mehmet. Osmanlı Devleti'nde en uzun süre tahta kalan padişah olan Kanuni Sultan Süleyman hangi mahlası kullanmıştır? Muhibbi mahlası. İkinci Mehmet'in denizden alamadığı tek yer olan ve sonrasında Sultan Süleyman'ın aldığı yer neresidir? Rodos. İkinci Beyazıt zamanında gerçekleşen bir iç sorunken dış sorun haline gelen olay hangisidir? Cem Sultan olayı. Otlukbeli Savaşı Fatih Sultan Mehmet döneminde hangi devlet ile yapılmıştır?
Akkoyunlular. Kanuni Sultan Süleyman döneminde gerçekleşen ve Piyale Paşa önderliğinde 1560'ta Haçlılara karşı kazanılan savaş hangisidir? Cerbe Deniz Savaşı. 8 yıla 80 yıllık iş sığdıran ve babası tahtta iken babasını tahttan indiren tek Osmanlı padişahı kimdir? 1. Selim. Osmanlı Devleti yükselme dönemi hangi olay ile başlar? İstanbul'un fethi. Osmanlı Devleti yükselme dönemi hangi olay ile biter? Sokullu Mehmet Paşa'nın ölümü. Ekonominin güçlü hale geldiğinin kanıtı olan ilk altın para hangi padişah döneminde bastırılmıştır? 2. Mehmet. Canberdi Gazali, Ahmet Paşa, Kalender Çelebi ve Baba Zünnun isyanları hangi padişah döneminde çıkmıştır? 1. Süleyman. Ayasofya Kilisesi hangi padişah döneminde camiye çevrilmiştir? 2. Mehmet. Avusturya Arşidükü'nün Osmanlı sadrazamına denk sayılacağı 1533'te Avusturya ile imzalanan antlaşma hangisidir? 1533 İstanbul Antlaşması. Portekizlilerin Müslüman ticaretini engellemeleri ve baharat yolunun güvenliğinin sağlanması için gerçekleştirilen Piri Reis, Murat Reis ve Seydi Ali Reis'in katıldığı fakat başarısız olunan sefer hangisidir? Hint Deniz Seferi. Trabzon Rum İmparatorluğu'na son veren padişah kimdir? 2. Mehmet. Bizans'ın İstanbul'un fethi öncesi geliştirdiği ve Grejuva adı verilen şeye ne denir? Rum Ateşi. İnebahtı yenilgisi üzerine Venedik elçisine biz Kıbrıs'ı almakla kolunuzu kestik. Siz donanmamızı yakarak uzayan sakallarımızı kestiniz diyen kişi kimdir? Sokullu Mehmet Paşa. İstanbul'da açılan ilk medrese hangisidir? Sahn-ı Seman. Evet arkadaşlar, soru cevap kısmımız burada bitti. Sonraki videomuz Osmanlı Devleti, Kültür ve Medeniyeti. Sizin de konuyla alakalı aklınıza gelen farklı sorular varsa yorum kısmında paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.